Merhaba çocuklar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle eşkenar dörtgenin alanını e, işleyeceğiz. Bakalım bunun için bilmemiz gereken iki tane formül var. Bunlardan biri nedir? Köşegenlerin çarpımının yarısı ile alan hesaplanabiliyor. Biliyorsunuz ki A C bir köşegen, B D de bir köşegen. Ben köşegenleri çarpıp ikiye böldüğümde bu eşkenar dörtgenin alanını hesaplayabiliyorum. Eğer bize köşegen verilmemiş, kenar ve yükseklik verilmişse ne yapacağız peki? Paralel kenarın genel alan formülünden yola çıkarak taban ile yüksekliğin çarpımı ile de eşkenar dörtgenin alanını bulabiliyoruz. Verilen ifade tabanımız A birim olsun, yüksekliğimiz de H birim olsun. O zaman biz A ile H'ı çarparak ne yapabiliyoruz? Verilen eşkenar dörtgenin alanını bulabiliyoruz. Hemen örneğimize bakalım. A B C D bir eşkenar dörtgen ve A C uzunluğu on iki birim. A C uzunluğu on iki birim, B D uzunluğu ise altı birime eşitmiş. Buna göre A B C D eşkenar dörtgeninin alanını istiyor bizden. O zaman bize köşegenler verilmişse köşegen formülünden yararlanacağız. Yani köşegenlerimizi çarpıp ikiye böleceğiz. iki ile sadeleştirirsek burası altı. altı çarpı altıdan ne eşit olacaktır? otuz altı santimetre kare eşit olacaktır. İstenilen A B C D eşkenar dörtgeninin alanı. Bir sonraki örneğimize bakalım. Şekildeki A B C D yine bir eşkenar dörtgen ise bunun da alanını bize kaç olarak vermiş? seksen santimetre olarak vermiş. D E uzunluğu sekiz birim e, olduğuna göre C E uzunluğunu ve bizden C E B üçgeninin alanını istiyor. Biz biliyoruz ki çocuklar eşkenar dörtgen ne yapıyordu köşegenle? Birbirini eşit bir şekilde bölüyordu. Yani burası sekiz birim ise burasında ne olması lazım? sekiz santimetre eşit olması lazım. O zaman baktığımızda köşegenin uzunluğu neye dönüştü? sekiz artı sekizden on altıya dönüştü. Buradaki uzunluğu bilmiyorum, x diyeyim. Burası da x'e eşit olacaktır. O zaman tamamı neye dönüştü çocuklar? iki x'e dönüştü. Eşkenar dörtgenin artık alanını bulabilirim ben. Nasıl bulabilirim? Köşegenleri çarparım. on altı çarpı iki x, ikiye böldüğümde bana neyi verecek? Eşkenar dörtgenin alanını. Çünkü köşegen formülünden yararlandık. Bunlar birbirini götürdü. on altı tane x dediğim ifade eğer seksen eşitse her tarafı on altıya bölersek bunlar birbirini götürür. X'i kaç buluruz? beş birim beş santimetre buluruz. Böylelikle bizden istediği ilk ifadeyi bulmuş olduk. Yani C E uzunluğunu istemişti. C E uzunluğu x'e eşitti. O da ne eşit olacak? beş santimetre eşit olacak. Bu elimizde dursun. Bir de istediği farklı bir ifade daha vardı. O da neydi?
C E B üçgenin alanı. C E B üçgenin alanı. Şimdi üçgenin alanı nasıl buluyorduk peki? Şuraya hemen taşırsak üçgenimizi. C E B üçgenini hemen taşırsak burası x birimdi, yani beş birim. Tabanımız da sekiz. Dik üçgende alan formülü taban ile yüksekliği, yani dik kenarların çarpımını ikiye böldüğümüz zaman bulabiliyorduk. Yani sekiz çarpı beş bölü iki bize C E B üçgenin alanı verir. Sadeleştirirsek burası dört. dört çarpı beşten de ne eşit olacaktır? yirmi santimetre kareye eşit olacaktır alanımız. Hemen bir sonraki soruya geçelim. Diyor ki bize A B C D bir eşkenar dörtgen, E, C E uzun pardon C D uzunluğunu bize sekiz santimetre olarak vermiş. E F uzunluğunu üç santimetre olarak vermiş. A B C dörtgeninin alanını istiyor. Madem eşkenar dörtgen iki eşit parçaya bölüyor köşegen olduğunda, o zaman ne yapacaktır? Yüksekliği de ortadan ikiye bölecektir. Yani buradaki uzunluğumuzu da uzatırsak neye dönüşür? üçe dönüşür. O zaman eşkenar dörtgenin yüksekliği neye dönüşecek? üç artı üçten altı santimetreye dönüşecek değil mi? Ben artık ne yapabilirim? Bunu alan formülü yardımıyla bulabilirim. Köşegenleri vermediğine göre paralel kenarın alan formülünden yararlanacağız. Yani taban çarpı yükseklik. Buradaki ifade sekiz birimse buranın da sekiz birim olması gerekir. Çünkü bu bir eşkenar dörtgen. Hatta buralarda sekiz birim olacak. Eşkenar dörtgenin alan formülü taban çarpı yükseklikti. Yani sekiz çarpı altı. Bu da ne eşit olacak? kırk sekiz santimetre kareye eşit olacak. Bir sonraki örneğimize devam edelim çocuklar. Bir sonraki örneğimiz diyor ki bize A B C D bir eşkenar dörtgen ve bunun alanı da ne kadarmış? kırk sekiz santimetre kareymiş. Bize şöyle bir bağıntı vermiş. üç çarpı D B uzunluğu, o da ne eşit olacakmış? iki çarpı A C uzunluğuna. O zaman biz bir bakalım. Şimdi üç ve ikinin ilk karşılaşacakları sayı, ortak karşılaşacakları sayı kaçtır? altıdır değil mi? O yüzden buna altının katı verelim. üç ile hangi sayı çarparsak altının katı yapar? iki x'i. iki ile hangi sayı çarparsak altının katı yapar? üç x'i. O zaman A C uzunluğumuz bizim burada üç x'e eşitken B D uzunluğumuz ne eşit olacakmış? iki x'e eşit olacakmış. Buna göre A E uzunluğu istiyor. Yani şuradaki uzunluğu istiyor. Biliyoruz ki eşkenar dörtgende köşegenler dik kesişiyordu ve alan formülünden yararlanarak biz bunu nasıl yapabiliyorduk? Köşegenleri çarpıp ikiye bölüyorduk. O halde üç x ile iki x'i çarpıp ikiye böldüğümde ben eğer kırk sekiz santimetre kareyi veriyorsa şunlar birbirini götürdü. üç tane x kare dediğimiz ifadeyi kırk sekiz buluruz. Her tarafı üçe böldüğümüz takdirde ise x kare dediğimiz ifade neye dönüşür? on altı santimetreye, santimetreye dönüşür. Her tarafı o zaman hangi sayının karesini alırsak on altı yapar diye düşündüğümüzde x'i kaç buluruz?
dört buluruz. Demek ki x'imiz ne olacakmış? dört santimetre eşit olacakmış. Şimdi buradaki uzunluğu bulabilmem için üç x'i iki eşit parçaya bölmem lazım. E, x'i de ben biliyorum. üç çarpı dörtten burası on iki eşit. Tamam, on iki ise ikiye böldüğümüzde altı altı paylaşırlar. Bu yüzden A E uzunluğumuz ne eşit olur çocuklar? Bursa yani altıya eşit olacaktır. Bir sonraki sorumuza bakacak olursak, yukarıda verilen A B C D eşkenar dörtgensel e, bölgesinin alanı kaç santimetre karedir diye sormuş bize. Bakın çocuklar, A C uzunluğu on santimetreye on santimetre olmak üzere ikiye ayrılmış. Demek ki burası neymiş? Köşegenlerin kesişim noktası. O zaman ben şuradaki doğruyu uzatırsam bunlar da ne olacaktır? B D köşegeni olacaktır. Köşegenler biliyorsunuz eşit bölünüyordu. O yüzden burası dörde eşit olacak. Şimdi baktığımızda A C'nin tamamı, A C'nin tamamı on artı ondan yirmi birim. B D'nin tamamı ise dört artı dörtten sekiz birim eşit olacak. O zaman ben köşegenlerini bildiğime göre köşegenin alan formülü yardımıyla bu eşkenar dörtgenin alanını bulabilirim. O da neydi? Köşegenlerin çarpımının yarısıydı. Sadeleştirdim bir, sadeleştirdim on. on ile sekizi çarparsak ne, ne eşit olur? seksen santimetre kare eşit olur. Yani cevabımız ne olması lazım? Denizli olması lazım. Hemen bir sonraki ve son sorumuza bakacak olursak. Yukarıda verilen A B C D eşkenar dörtgensel bölgeni, bölgenin alanı doksan altı santimetre kare olduğuna göre çevresi kaçtır diye sormuş. Eşkenar dörtgende biliyoruz ki bütün kenar uzunlukları birbirine eşitti. Ee, bizden çevre istediğine göre aslında bizden dört tane x'i istiyor. Yani ben x'i bulursam bütün problem hallolur. O yüzden yapmam gereken x'i bulmaya çalışmak. Ee, alan formülünden yararlanarak ilerliyorum. Çünkü bize ne verilmiş? Alan verilmiş. Taban çarpı yükseklik bize bu eşkenar dörtgenin alanını veriyordu. Yani x çarpı sekiz bize bu eşkenar dörtgenin alanını verdiğine göre ne eşit olacaktır? doksan altı santimetre kare eşit olacaktır. Her tarafı sekiz ile sadeleştirirsek şunlar birbirini götürdü. X'i kaç buluruz çocuklar? on iki santimetre buluruz. X dediğimiz ifade on iki santimetre. Ee, bizden ama x'i değil dört x istiyor. Çünkü çevreyi istemişti. dört x dediğimiz ifadede dört çarpı on ikiden kaç bulunur? kırk sekiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim çocuklar. Bir sonraki konumuz yamuk ve yamuğun alanı. Evet çocuklar, şimdi sizinle yamuk ve yamuğun alanını işleyeceğiz. Öncelikle yamukla başlayalım. Yamuk olabilmesi için tek bir şart var. O da A B yani tabanı ile üst tabanın birbirine paralel olması. Yani D C'nin birbirine paralel olması. Eğer bir paralellik söz konusu ise biz biliyoruz ki doğrularda açılar konusundan Bu iki açı ne yapardı? Birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlarlardı. Yani A açısının ölçüsü ile D açısının ölçüsü yüz seksen derece. C açısının ölçüsü ile B açısının ölçüsünün toplamı da yine ne olacaktır? yüz seksen derece eşit olacaktır. Çünkü bunlar bütünler açılardı. Yamuk ikiye ayrılıyor çocuklar. Bunlardan birincisi ikizkenar yamuk. İkizkenar yamuk olması demek ne demek ona bir bakalım. Paralel olmayan kenarları eşit olan yamuğa ikizkenar yamuk denir. Şimdi A B ile D C birbirlerine paralel olma zorunluluğu vardı yamuk olabilmesi için. Paralel olmayan kenarlar A D uzunluğuyla B C uzunluğu. Eğer bunlar birbirlerine eşitse biz bu yamuğa ikizkenar yamuk diyoruz ve e, şunu söyleyebiliyoruz. Taban açıları, yani buradaki açılar birbirlerine eşit ve alfa dereceye eşit olmalı. Yani ikisi de birbirinin aynısı olması, olması gerekiyor. İkinci özelliğimiz ise dik yamuk. Dik yamuk olabilmesi için açılardan herhangi biri dik açı olan yamuğa da dik yamuk diyoruz. Baktığımızda A B ile D C birbirlerine paraleldi. A açısının açısı, A açısının ölçüsü eğer doksan derece ise D açısının ölçüsü ne yapacaktır? doksan derece eşit olacaktır. Çünkü bunlar nasıl açılardı? Bütünler açılardı. İkisinin toplamı kaç olması lazım? yüz seksen derece olması lazım. A B C D dik yamuğunda A açısının ölçüsü ile D açısının ölçüsü doksan derecedir. Dik yamuklarda tabana dik olan kenar yamuğun yüksekliğidir. Lütfen bunu unutmuyoruz. Hemen örneğimize bakalım çocuklar. Diyor ki bize örnekte A B C D yamuk olduğuna göre A ile B'nin toplamı işleminin sonucu kaçtır diye sormuş. Toplamını istiyor bizden. Biliyoruz ki bu iki ifade A B uzunluğu ile D C uzunluğunda birbirine ne olacaktı? Yamuk olduğu için paralel olacaktı. İkisinin toplamı yüz seksen derece olacaktır. Yani A açısıyla altmış iki dereceyi toplarsak yüz seksen derece olur. Karşı tarafa attığımızda A dediğimiz ifade yüz seksen eksi altmış iki dereceden A'yı buradan kaç buluruz? yüz on sekiz derece buluruz. Peki şimdi geldik B'yi bulmaya. B'yi bulabilmem için yine ne yapıyorum? Buradaki iki açıdan yararlanıyorum. Bunlar yine birbirlerine paralel olduğu için U kuralından birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlayacaklardır. Yani B açısının ölçüsüyle yüz yirmi derecenin toplamı eğer yüz seksen derece eşitse karşı tarafa attığımızda B'yi kaç buluruz? altmış derece buluruz. A'yı ve B'yi bulduğumuza göre artık toplamlarını bulabiliriz. A artı B dediğimiz ifade yüz on sekiz derece artı altmış dereceden ne eşit olacaktır? yüz yetmiş sekiz dereceye eşit olacaktır. Bir diğer örneğimize devam edelim çocuklar. A B C D yamuk olduğuna göre X ve Y kaç derecedir diye sormuş bize. Biliyoruz ki yamuksa D C uzunluğu ile A B uzunluğu ne olacaktı? Birbirlerine paralel olacaktı. Ve U kuralından Bu iki açının toplamı ne eşit olacaktır? yüz seksen dereceye. yüz otuz derece artı iki x artı yirmi derece ne eşit olacakmış? yüz seksen derece eşit olacakmış. Yani yüz elli derece artı iki x dediğimiz ifade yüz seksen derece ise karşı tarafa attığımızda iki x'i kaç buluruz? otuz derece. O bizden x'i istiyor. X dediğimiz ifade her tarafı ikiye böldüğümüzde neye dönüşür? on beşe dönüşür. X elimizde dursun. Sıra geldi y'yi bulmaya. Y'yi de nasıl bulacağız? Burada bir U kuralı yapacağız. İkisinin toplamı yine ne olacaktır? yüz seksen derece eşit olacaktır. üç y eksi on artı yetmiş derece eşittir yüz seksen derece. Yani üç y artı altmış derece eşittir yüz seksen derece ise karşı tarafa attığımızda üç y'yi çocuklar kaç buluruz? yüz seksen eksi altmış dereceden yüz yirmi derece buluruz. Her tarafı üçe bölersek eğer, her tarafı üçe bölersek y ne eşit olacaktır? kırk dereceye eşit olacaktır. Bizden x'i ve y'yi bulmamızı istemiş. X'imiz on beş, y'imiz de ne eşit olacaktır? kırka eşit olacaktır. Bir diğer örneğimize devam edelim. A B C'de ikizkenar yamuk olduğuna göre A açısı kaçtır diye sormuş. Bir kere yamuk olabilmesi için D C ile A B'nin birbirine paralel olması gerekiyordu. Paralellerin dışında kalan açılar da kenar uzunlukları ne olacaktı? Birbirlerine eşit olacaktı ve taban açıları birbirlerine eşit olacaktı. Yani buradaki açı eğer A ise burası ne eşit olacaktır? A derece eşit olacaktır. Ve U kuralını uygulayacak olursak çocuklar, ikisinin ölçüsünün toplamı kaç olması lazım? yüz seksen derece eşit olması lazım. Yani A açısının ölçüsüyle yüz yirmi dereceyi topladığımda ben yüz seksen derece oluyorsa karşı tarafa attığımızda A açısının ölçüsü yüz seksen derece eksi yüz yirmi derece eşit olur. Yani A'yı buradan kaç buluruz? altmış derece buluruz. Bizden de zaten A açısını istiyordu. Bir sonraki örnekle devam edelim. A B C D dik yamuk olduğuna göre A ve B kaç derecedir diye sormuş bize. A ve B ifadelerini sormuş. Öncelikle dik yamuk ise D C uzunluğu ile A B uzunluğu yine birbirlerine paralel. A açısının ölçüsü doksan derece ise D açısının ölçüsü de doksan derece olmalıdır. Çünkü bunlar birbirlerini yüz seksen dereceye tamamlıyorlardı. yüz seksen dereceden doksan dereceye çıkartırsak geriye doksan derecelik açı kalır. Yani A açısının ölçüsünü kaç buluruz? doksan derece buluruz. Yine bir U kuralı uygulayacak olursak B açısının ölçüsünü de bulabiliriz. U kuralını uyguladığımızda bu iki açının birbirlerini top, iki açıyı topladığımızda ne eşit olacağını biliyorum. yüz seksen derece eşit olacağını biliyorum. Yani B artı kırk derece artı B eşittir yüz seksen derece ise karşı tarafa attığımızda iki tane B dediğimiz ifade yüz kırk derece eşit olur. Her tarafı ikiye bölersek de B'yi kaç buluruz? yetmiş derece buluruz. A'yı ve B'yi istiyordu bizden. <clears throat> A dediğimiz ifade doksan derece, B dediğimiz ifadeyi de yetmiş derece bulduk.
Bir sonraki örneğimize devam edelim çocuklar. Bu örnek güzel bir örnek. Yıldızlı bir örnek. Şimdi ne demek istediğime bir bakalım. A B C D yamuk ise alfa kaç derecedir diye sormuş bize. Burada yapmamız gereken kenarlarından yararlanarak alfaya ulaşabilmek. Burada A D uzunluğu altı birim olarak verilmiş. D C uzunluğu yedi birim olarak verilmiş ve A B uzunluğu on üç birim olarak verilmiş. Ve şuradaki açının kırk derece olduğunu biliyoruz. Alfa da burada bunu bulmak istiyoruz. Bu tür sorularda yapmanızı istediğim şey paralel kenar oluşturmaktır çocuklar. Bilinen kenarlardan yola çıkın. A D uzunluğu ile D C uzunluğu bilinen kenarlar. O zaman ben burada A D'ye paralel C'den yeni bir doğru çizersem buna da H diyelim. Bu iki ifade birbirlerine paralel oldular. Paralel kenar, bu iki ifade birbirlerine paralel oldular. Artık bir paralel kenarlık söz konusuysa paralel kenarda neydi? Karşılıklı kenarlar birbirine eşitti. Yani burası altı, de, altı birim ise burası da altı birim olacak. Burası yedi birim ise burası da yedi birim olacak. Tamamı on üç birimde. on üçten yediyi çıkartırsak buraya kaç kalır? altı kalır. O zaman ben baktığımda H B C üçgenine iki tane kenarının birbirine eşit olduğunu görüyorum. Yani bir ikizkenarlık söz konusu. İkizkenar ise taban açılarının olması lazım. Birbirlerine eşit olması lazım. Yani burası kaç derece olacak? kırk derece, kırk derece olacak. kırk ile kırkın toplamı seksen. Bir üçgenin iç açılarının ölçülerinin toplamı yüz seksen dereceydi. yüz seksen dereceden seksen dereceyi çıkartırsam kaç derece kalır? yüz derece kalır. Yani şuradaki açıyı kaç bulurum ben? yüz derece bulurum. Benim amacım ama alfayı bulmak. Alfayı nasıl bulacağız? Biz biliyoruz ki birbirine paralel iki tane doğru varsa kesenle yaptığı açı alfa ise yöndeş açılardan ne yapması lazımdı? Birbirlerine eşit olmaları gerekiyordu buradaki açıların. O halde baktığımda çocuklar yine birbirine paralel doğrular var. Bir kesenimiz var. O zaman yöndeş açılardan alfayı kaç buluruz? yüz derece buluruz. Bir sonraki örneğimize devam edelim. Bunu da yıldızlayalım çünkü bir önceki soruya benziyor. <clears throat> A B C D yamuk olduğunu söylemiş. X dediğimiz ifadenin Y'ye bölümünü istiyor bizden. Yani X açısının Y açısına oranını istiyor. Yine bildiğimiz kenarlardan yola çıkalım. A D'yi ve D C'yi biliyoruz. O zaman bunlara paralel gene doğru çizelim. A D ile H C birbirine paralel olsun. O zaman burası yedi. D C ile A H de birbirine paralel ise burası ne olacaktır? beş eşit olacaktır. Tamamının on iki olduğunu söylemiş. on ikiden yediyi çıkartırsak buradaki kenar uzunluğumuz neye dönüşür? yediye dönüşür. Yani yine ne de vardır? Bir ikiz kenarlık söz konusudur.
Taban açıları birbirine eşit olacağı için buradaki açının olması lazım. Y'ye eşit olması lazım. Peki. <clears throat> Paralel kenarın özelliklerinden biri de neydi? Karşılıklı açıları birbirine eşit. Yani burası x derece ise burasının olmasını bekliyoruz. X olmasını bekliyoruz. Tamamı yüz seksen derece doğrusal oldukları için. O zaman ben buradaki açıyı bulabilirim. Buradaki açıyı nasıl bulacağız? yüz seksen dereceden x'i çıkartarak bulacağız değil mi? Bir üçgenin iç açıları ölçüleri toplamı yüz seksen dereceydi. yüz seksen eksi x artı y artı y eşittir yüz seksen dereceymiş. yüz seksen dereceyi ve x'i karşı tarafa atarsak burada sadece iki y kalır. iki y dediğim ifade yüz seksen derece artı yüz seksen karşıya eksi yüz seksen derece olarak geçti ve eksi x karşıya artı x olarak geçti. Artı yüz seksen ile eksi yüz seksenin toplamı birbirini sıfırlar. iki y dediğimiz ifadeyi kaç buluruz? X'e eşit buluruz. Bizden istediği ise x bölü y oranıydı. X bölü y ifadesinde x gördüğüm yere artık iki y yazabilirim. iki y bölü y'den oran neye dönüşür? ikiye dönüşür. Bir sonraki örneğimize devam edelim çocuklar. A B C D bir yamuk, x dediğimiz ifadeyi istiyor bizden. Şuradaki açı x iken buradaki açının da iki x olduğunu söylemiş. B C uzunluğu dört birim. D C uzunluğu altı birim. Pardon, buradaki açı alfa iken buradaki açı alfa, buranın da x olduğunu söylemiş. Bizden de A B uzunluğunu istiyor. Yine bildiğimiz, <clears throat> bildiğimiz kenarlardan yola çıkalım. Bu sefer D C'yi ve C B'yi biliyoruz. Bunlara paralel yeni bir doğru çizelim. Burası dört birim ise burası da dört birimdir. Buraya H diyelim yine. Burası altı ise burası da altı birimdir. Tamamı x birimde, unutmuyorum. Paralel kenarın başka bir özelliğini kullanacak olursak, buradaki açı iki alfa ise buradaki açının ne olmasını bekliyoruz? Karşılıklı açılar olduğu için iki alfaya eşit olmasını bekliyoruz. yüz seksen dereceden çıkartırsak buradaki açıyı buluruz. Buradaki açı neye eşittir çocuklar? yüz seksen derece eksi iki alfa eşittir değil mi? Ben şuradaki açıyı bilmiyorum. Buradaki açıya y diyeyim. Y'nin, alfanın ve yüz seksen eksi iki alfanın toplamı bir üçgenin iç açıların ölçüleri toplamına eşit. Yani yüz seksen derece eşit. Düzenlersek biraz y artı alfa ile eksi iki alfayı topladığımızda eksi alfa yapar. Artı yüz seksen derece ne eşit olacaktır? yüz seksen derece eşit olacaktır. yüz seksen dereceyi ve alfayı karşı tarafa atarsak amacım çünkü y'yi bulmak. Y dediğim ifade yalnız kalır ve yüz seksen derece eksi alfa karşıya artı alfa olarak geçer. Artı yüz seksen de karşıya eksi yüz seksen derece olarak geçer. Yine bunlar birbirlerini sıfırlarsa y yine buluruz. Alfaya eşit buluruz.
Alfa eşit olması demek ne demek? Yine burada bir ikizkenarlık söz konusu demek. Yani burası dört birim ise burasından olmasını bekliyorum. dört birim eşit olmasını bekliyorum. Bizden x'i istiyordu. O zaman x dediğimiz ifade ne eşit olacak? dört artı altıya, yani on birime eşit olacak. Bir sonraki sorumuza devam edelim. A B C D yamuk ve x'i istiyor bizden. X dediğimiz uzunluk da buradaki uzunluk. Buradaki uzunluğu yedi birim, buradaki uzunluğu altı birim, buradaki uzunluğu iki birim olarak vermiş. Ve bunların her biri açıortay. Baktığımda çocuklar, bir ifadenin yamuk olabilmesi için A B uzunluğuyla D C uzunluğunun birbirine paralel olması gerekiyordu. Ben paralellik söz konusu ise Z kuralından buradaki noktalı açıyı nereye taşıyabilirim? Buradaki noktalı açı olarak taşıyabilirim değil mi? Şimdi buraya baktığımızda A D F'ye baktığımızda ikisinin de noktalı açıya sahip olduğunu görüyorum. Tabanların ikisine noktalı açıya sahip olduğunu görüyorum. Yani bir ikizkenarlık söz konusu. Burası altı birim ise buranın tamamında kaç olmasını bekliyorum? altı birim eşit olmasını bekliyorum. E, burası iki birimdi. altı birim olabilmesi için E F uzunluğunun kaç birim olması lazım? dört birime eşit olması lazım. Peki yine şuradan devam edelim. Burada bir Z kuralı uygularsak buradaki çizgili açıyı alırım ben. Nereye taşırım? Buradaki çizgili açıya taşırım. E burası da çizgili açıydı. Şuraya baktığımızda çocuklar artık çizgili açıya çizgili açı. Yani yine bir ikizkenarlık söz konusu. Burasının tamamı yedi birim ise şuranın tamamında kaç olması lazım? yedi birim eşit olması lazım. Yani dört ile x'in toplamının yediye eşit olması lazım. dördü karşı tarafa atarsak x'i kaç buluruz? üç birim buluruz. Bu da yıldızlı sorularımızdandı. Şimdi yamuğun alanına bakalım çocuklar. Yamuğun alanını nasıl hesaplayacağız? Önce ona bir bakalım. Alt taban ile üst tabanı toplayıp yarısını aldıktan sonra yükseklikle çarparsak biz ne yapabiliyoruz? Yamuğun alanını hesaplayabiliyoruz. Ya da alt taban ile üst tabanı toplayıp yükseklikle çarpıp ikiye de bölebilirsiniz. Hemen örneklerine bakalım. A B C D yamuk olduğunu söylemiş. A B uzunluğunun tamamını on birim olarak vermiş. D C uzunluğunu altı birim olarak vermiş. D E uzunluğunu sekiz birim olarak vermiş. Bizden A B C D'yi alanını istiyor. Bütün kenarlarını vermiş. O zaman ben ne yapabilirim? Bu ifadenin alanını bulabilirim. Çünkü şeklimiz nedir? Yamuk. Bana ne lazım? Alt taban, üst taban, yükseklik. Alan A B C D eşittir. Alt tabanla üst tabanı topluyorum. Yükseklikle çarpıyorum ve ikiye bölüyorum. Yani on altı çarpı sekiz bölü iki. Her tarafı iki ile sadeleştirirsek işlemimiz sekiz çarpı sekize yani altmış dört santimetre kareye dönüşecektir. Yamuğun alanını bulmuş olduk. Bir sonraki örneğimize devam edelim.
Şekildeki A B C D dik yamuğunda alanının on altı santimetre kare olduğunu söylemiş. D C uzunluğunu bize üç birim olarak vermiş. A B uzunluğunu beş birim olarak vermiş. Bizden de A D'yi yani yüksekliği istiyor. Çünkü burası dik ise burası diktir. Ve dik yamukta neydi? A D uzunluğu yüksekliğimizdi. Peki yamuğun alanını hesaplayacak olursak alt taban ile üst tabanın toplamı yani üç ile beşin toplamını yükseklikle yani x ile çarpıp ikiye bölmem gerekirdi. Bu da bana yamuğun alanını veriyordu değil mi? Yamuğun alanı ne kadar peki? on altı. üç ile beşin toplamı sekiz. sekiz çarpı x bölü iki dediğim ifade eğer on altı eşitse her tarafı ikiye böldüm. dört x dediğimiz ifadeyi on altı buluruz ve her tarafı dörde bölersek x neye eşit olur çocuklar? dört santime eşit olur. Yani bizden istediği uzunluk neymiş? dört santimmiş. Bir sonraki örneğimize devam edelim. Şekildeki A B C D yamuğunda D E uzunluğunu altı birim olarak vermiş. Yani şuranın tamamı altı birim. A B uzunluğunu ise on iki olarak vermiş. Pardon, D C uzunluğu burası altı birim. A B uzunluğu on iki birim. D E uzunluğunu da, D E uzunluğunu da yani şuradaki yüksekliği de kaç birim olarak vermiş? altı birim olarak vermiş yine. Bizden yamuğun alanını istiyor. Alt tabanı biliyoruz on iki birim. Üst tabanı biliyoruz altı birim. Alt taban ile üst tabanı toplayıp yükseklikle yani altı ile çarptıktan sonra neye bölmem lazım? ikiye bölmem lazım. İkisini toplarsak on sekiz çarpı altı bölü ikiye dönüşür. iki ile sadeleştirdim. dokuz. İşlemimiz dokuz çarpı altıya yani ne eşit olacaktır? elli dört santimetre kareye eşit olacaktır. Son sorumuzu da çözelim çocuklar ve yamuğu bitirelim. Yukarıda verilen yamuksal bölgenin alanı kaç birim karedir diye sormuş. Birim kareler üzerinden ilerleyeceğiz. Baktığımızda burası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz birim. Burası bir, iki, üç, dört, beş birim. Yüksekliğine bakalım hemen. bir, iki, üç, dört, beş birim. Alt tabanını biliyoruz, üst tabanını biliyoruz, yüksekliğini biliyoruz. O zaman biz bunu ne yapabiliriz? Alanını bulabiliriz. Alt taban ile üst tabanı topladım. Yükseklikle çarptım ve ikiye böldüm. dokuz ile beşi toplarsak on dört çarpı beş bölü yedi ikiye dönüşür. Her tarafı ikiye böldüğümde burası yedi eşit olacaktır. Yani yedi çarpı beşe o da ne eşit olacaktır? otuz beşe eşit olacaktır. Cevabımız da Ceyhan olacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum çocuklar. Bir sonraki konumuz çember ve daire olacak. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın, hoşça kalın.